ايني کي دل اترهائي ٿي رهيو آهي اڄ هي ڏينهن جو حاضر ٿان ٿا اڄ هي ايرني demeyin. Kendi rızası ile varacağı eri seçecek olan gurbet kız, gurbet. Mı, akrabası, kimsesi yok. 21 yaşında. Sağlığı doktor raporu ile ispatlanmış. Erkeğine istediği kadar çocuk yapacak. Hangi iş emredilmişse mızıldanmadan çalışacak. Fakat bir şartı var kendisinin. Satış 170 bin liranın altında kalırsa kabullenmeyecek. Mezat sonunda istenen parayı bir kişiden fazla veren olmuşsa gurbet kız İstediğini seçecek. Duyduk duymadık değil mi? Başlıyor. Göden İbrahim Sarı 10500. Atça köyden İbrahim Sarı 10500 lira. Sarı, 10 bin lira. Gözden Kadir 12700. Mehmet ya Çelinden 24500. Aşağı köyden Sarılı Recep 28 30500. 30500. Akoğlu'nun şıldan 60 bin. 60 bin. 80 bin. 80 bin, 80 beş bin 85 bin. bin. 100 bin. 100 bin. 110 bin. 110 bin. 125 bin. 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 160 bin. 160 bin. 195 bin. bin. bin, bin, bin 195 200 275 bin. 375 bin. 475 bin. 500 bin. 575 bin. 600 bin. 700 bin. Var mı ötesi? Başka yok mu artıran? Yok mu? Yok mu artıran? Yok mu? Yok mu? Yok mu? Bunlar dört köyün borç kağıtları. Kendi köylünün bana olan borçları hepsi imzalı mühürlü. Ha, bak, dol kadın Huriye'nin borcu. Kızı İmmeli Niyazi'nin borcu. Karısı Bebeli Üstem'in borcu. ...Vezat'ı şu anda bitireceksen bitir! Nikahlım olmayı kabul et! Hiç kimse başa çıkamaz benimle, hiç! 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 Hepsini yırtarım bunların! Senin de köylünün de tüm borcunu silah kapatırım! Bir hedef! Hedef! Hedef yırtayım! Hedef! Hedef! Hede. É isso. É isso. えええ <laughs> Geleceksin. Biliyorum gönlüm bende. Geleceksin. Gelemem. Namus borcum gönül isteğimden de üstündür. Gelemem. Çıldanın nikahlısıyım ben. Geleceksin. Ölüm gider buradan. Ardından kancık dedirtmem. Gel diyorum. Gelmem. <laughs> Ne yaptın Halil? Elim kırılaydı. Ama ne yapayım, mecburdum. Ayılır şimdi! Hadi uğurlar olsun! Deh! Hakkını helal etmişsin Emre! Deh! Deh! ...Avucumun içi gibi bilirim. Az mı koyun keçi büttüm buralarda çocukluğumda? Üç kale, bir de yaylaya varıp geçersek... ...Çıldan yel olup esse, duman olup tütse... ...Ateş olup yaksa yine erişemeyecek bize. Demiştim sana... ...Çıldana eğdirmem başını... ...Kimselere bırakmam diye... ...Yeminliydim. Ben de yeminliyim. Kavuşmak yokmuş yazımızda. Kaderini kendi yazmalı insan... Yenilip acizliğe düştü mü yaşaması haramdır. Ben yenilmedim. Tüm köyleri borçtan kurtardım. Ama gönlüm yenik o başka. Benimsin çok şükür. Çıldanın nikahlısıyım ben. Yürü! Yürü! tüm köylümün de borcu vebali bana çöksün. Üstelik yalancının biri etsin beni. Sözünün Sözünü yeminini tutmaz kancık gurbet! Benim yeminim ahtım daha büyük. Benimsin kurbet, benimsin. Bırakacaksın, döneceğim. Babamı çekip kurtaracağım çıldırın ayağı altından. Seni benden ecel bile ayıramaz. Sözümün eri olacağım, Köylüme beddua ettirmeyeceğim. Ölüme bile peşimden geleceğim. Bilmiş ol bunu, bilmiş ol. Binata, bin dedim, Bu Allah'tan isteme, bırak! Gürbet! Namus bu, namus yemini! Çıldana gideceğim, çıldana! Gurbet de çıldanın malıyım. Etme Halil, geri gönder beni! Ne şartım varsa bir bir yerine getirdi. Hepimizden, herkeslerden baskın çıktı. Babama onca borçlu köylüye kendime bakacak yüzüm kalmadı. Şu başa konulacak başlığı on kere ödedi. Yenilmişliğimizi anlayıver. Nikahlıma gönder beni! Kadın başına sen elinden geleni yaptın şimdiye dek. Şimdi sıra bende! <laughs> Göndermeyeceğim! Kancık desinler! Ne diyeceklerse desinler! Ne olacaksa olsun! Seni de şimdi çıldan gibi görmekteyim. Şimdi de senden kurtulacağım. Bırak. Bırak Halil.